Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. üç Ağustos akşamı Bursa'da Yıldırım ilçesi Yeşilyayla mahallesinde bulunan bir düğün salonundaki güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde herkesin sahnede oynadığı sırada salona giren hırsızlar önce bir masanın yanına giderek oynamaya başladı. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O sırada sandalye üzerinde asılı duran iki çantayı alan hırsızların tekrardan oynayarak salondan çıktığı görüldü. Müziğin bitmesiyle masaya gelen çanta sahipleri çantalarını yerlerinde göremeyince salonun güvenliklerine haber verdi. Kameraları inceledikleri sırada iki kişinin çantaları alarak kaçtığını gördüler. Durum üzerine polis ekiplerine ihbarda bulundular. İhbar üzerine salona gelen ekipler güvenlik kameralarından eşkalini belirledikleri iki şüpheliyi yakalama çalışması başlattı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.